Selamun aleyküm ve rahmetullah. Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruh. Ve ne'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillah fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'd. Fe ya ibadallah, ittekullah ve ati'uh. İnnallâhe ma'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallâhu Teâlâ azze ve cel fî kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vettekû fitneten lâ tusîbennellezîne zalemû minkum khâssah ve'lemû ennallâhe şedîdul ikâb. Sadakallâhul azîm. Ve kâlallâhu Teâlâ fî âyetin uhrâ. Estağfirullah. Ve lâ terkenû ilellezîne zalemû fetemessekumu'n nâr. İlâ âhiril âye. Sadakallahul azim. Okumuş olduğum Enfal suresi 125. ayette Cenab-ı Hak meal olarak öyle bir fitneden, kargaşadan sakının ki o sadece sizden zalim olanlara isabet etmekle kalmaz, herkese sirayet eder, tüm halkı perişan eder. İşte böyle bir fitneden sakının, bilin ki Allah'ın azabı şiddetlidir buyrulur. İkinci okuduğum ayette ise sakın zulmedenlere az da olsa meyletmeyin, yoksa size ateş, cehennem dokunur. Sizin Allah'tan başka veliniz, dostunuz yoktur. Sonra yardım da göremezsiniz buyrulur. Hud suresi 113. ayette. Sevgili kardeşler, gelin bugün bir muhasebe yapalım. Kendimize ve bulunduğumuz çevreye ibret ve hikmet gözlüğü takarak biraz farklı bakalım. Ne yapıyoruz? Nereye doğru gidiyoruz?
İman ettik diyoruz, iman etmeyenler gibi yaşıyoruz. İman, Allah'a her konuda güvenmek ve kendisine her konuda güven duyulacak şekilde yaşamak demektir. Buna rağmen Allah'ın bazı imtihanlarından şikayet ediyor ve herkesin her şeyini güvendiği bir insan olamıyoruz. İslam teslim olmak demek. Allah'a, onun hükümlerine, emir ve yasaklarına. Duyduk ve uyduk dememiz gerekirken, duyduk ve uyuduk der gibi davranıyor. Duyduk ve tartışıyoruz diyoruz. Evet, her şeyi tartışmaya döktük. Dini eğip büktük, diğer Müslümanları da küstürdük. Elimizde Kur'an olması gerekirken, el kitabımız cep telefonu oldu. Bakmayı okumaya tercih ettik. Başkalarına tavsiye ettiğimiz doğruları kendimiz ihmal ettik. Başkalarıyla meşgul olurken evimizi, çocuklarımızı kaybettik. Namaz denilince bazılarımız sadece cuma namazını anlıyor. Bazılarımız da günde 5 defa bilinçsizce Allah'ı hakkıyla tefekkür etmeden, ne yaptığını idrak etmeden yatıp kalkmak sanıyor. Namazlarımız bizi Allah'a yaklaştırmıyor, kötülüklerden uzaklaştırmıyor, bizi ilahi rıza hedefine odaklaştırmıyor. Bir an önce namazı kılıp kurtulsam diyoruz. Halbuki namazdan kurtulmak değil, namazla kurtulmak gerekiyor. Sabır direnişimizi arttıracakken, sabır zannettiğimiz pasiflik tavizleri arttırdı. Mehter yürüyüşü gibi adımlarımız. İleriye doğru bir adım atar atmaz, geriye doğru iki adım attık. Bırakın ilerlemeyi, yerinde sayanları, geri adım atmayanları bile kahraman saymaya başladık. Faizden kaçanımız kalmadı. Herkesin cebinde kimlik kartı gibi banka kartı. İktidar iş hayatına ve ticarete bankayla çalışmıyorsanız izin vermiyor. Namaz kılan halk da sanki bankadan farklıymış gibi katılım bankalarını tercih ediyor. İnsanımız ölümü ve yeniden dirilişi düşünmek ve Kur'an'la diriliş yerine diriliş dizilerini seyretmeyi tercih ediyor. İbadet bilinciyle seyrettiği Abdülhamid'i başroldeki şimdiki Cumhurbaşkanı diye onun adına izliyor. Liderleri Amerika'ya, Batı'ya kafa tutunca Batı'nın kötü olduğu aklına geliyor. Lider barışınca Amerika ve Batı hayranı kesiliyor. Orta Doğu'daki Müslümanların üstüne atılan bombalarla işgal edilen ülkelere acıyoruz da kitle imha silahı şeklinde TV'lerden, dizilerden, internetten yağdırılan bombalara ses etmiyoruz.
Bazılarımız modern hurafelere kafayı takar, onları savunanları kendinden saymaz. Bazıları da klasik hurafelere ama kendi tarafındaki hurafe ve bid'ate, batıl inanışa toz kondurmaz. Rivayetleri zayıfıyla veya uydurmasıyla ya toptan kabul eder insanımız ya da toptan bütün rivayetleri reddeder. Kur'an'ı nedense ölçü ve hakem kabul etmek istemez. Dilimiz vahdeti isterken halimiz vahşeti sergiler oldu. Kur'an yerine başka kitapları, hatta interneti tercih eder olduk. Kafirlere gösterdiğimiz tahammülü müminlere gösteremiyoruz artık. Kızlarımız örtünmek için değil, dikkat çekmek için giyiniyor. Erkeklerimiz kadınların peçe takmalarını isterken kendi gözlerine hiç peçe takmayı gerekli görmüyor. Kızlarımızın yüzünde de erkeklerimizin gözünde de haramların izi ve isi onların nurlarını yok etti. Korkularımızı tedbir adıyla savunduk. Müminlere ve yakınlarımıza karşı sevgi göstermede çok cimrileştik. Kendimizi savunmada ise cömertlik yarışına girdik. Suç işleyince tövbe edip af dilemek yerine suçu üzerine yıkacağımız bir yerler aradık. Günahımızı Amerika'ya, Batı'ya, düzene, çevreye yükledik ama Rabbim biz kendimize zulmettik, sen mağfiret etmez, merhametle bize davranmazsan biz zarar içinde bocalar dururuz demedik. Haramlara kılıf, günahlara mazeret üretmeye çalıştık. Asılla ilgili usul hataları mı yapıyoruz? İslam adına da olsa fıtratımıza, sünnetullah'a ve vahye ters uygulamalar içindeyiz de dünyevi netice için hiçbir ilerleme ondan dolayı mı kat edemiyoruz? Tedrice mi riayet etmiyoruz? Tevhidi hayat görüşü yerine klasik veya modern hurafelerden örülü yanlış din anlayışı mı bizi kuşatıyor? Davetin zahmeti yerine dünyevi rahatı mı tercih ediyoruz? Dindarlıkla dini darlığı karıştırıyor muyuz? Öncelikleri, önem sırasını yanlış mı tespit ediyoruz? İnandığımız esaslar Kur'an'ın iman esasları değil mi yoksa? İmanımız yakiniyet, kemal ve samimiyet testlerinden geçebilir mi acaba? Amelimiz ihlaslı mı değil mi? Fedakarlık bilincimiz acaba yeterli mi? Adama bilincimiz hiç mi yok? İnfak gayretimiz, verme hassasiyetimiz köreldi mi iyice? Cemaatleşme ile gruplaşmayı karıştırarak fırka fırka mı olduk dersiniz? Mezheplerimiz, cemaatlerimiz dinin yerini mi aldı yoksa? Hocalarımızın, abilerimizin görüşleri nasların önüne mi geçiyor? Zengin olmayı sevip istediğimiz kadar cenneti istemiyor muyuz?
Aç kalmaktan korktuğumuz kadar cehennem korkumuz mu yok oldu? Üniversite sınavını ve benzeri dünyevi sınavları Allah'ın dünyada bizi tabi tuttuğu imtihanlardan daha önemli mi görüyoruz? Şükür yerine nankörlük ve şikayeti, sabır yerine pasiflik ve isyanı mı tercih eder olduk? İslam devleti yerine demokratik düzenleri mi savunur hale geldik? Devlete talip olmamız gerektiği halde gayri İslami yasalarla yönetilen düzenin hükümetine talip olmayı mı seçtik? Yeryüzünde adaleti sağlayacak ilahi hükümleri hakim kılma gayreti yerine zalimlere az da olsa meyletmeyi mi tercih ettik? Dost olmamız gerekenleri düşman, düşman olmamız gerekenleri dost mu kabul ettik yoksa? Tersi olması gerektiği halde müminlere sert, kafirlere hoşgörülü mü davrandık? Yalnız kalmaktansa yanlış yapmayı, marjinal kalmaktansa çoğunluğun yanında yer almayı mı yeğledik? Sürüden ayrılıp saflarımızı belirlemek yerine uydum kalabalığa diyenlerden mi olduk? Dava adamı davetçi olmayı geri plana atıp dünyevileşen tiplere mi dönüştük? Yoksa bütün bu cinayetlerin hepsini ve ilave edilebilecek nice benzerlerini yapmaktan çekinmedik mi? Öyleyse Rabbimizin rahmetinin, yardımının gelmesini beklemeye ne kadar hakkımız var? Öyle bir dünyada yaşıyoruz ki kimin eli kimin cephesinde belli değil. Kim kimin uğrunda niçin cihad ettiğini bilmiyor. Hangi teşkilat, hangi grup neyi amaçlıyor çok net değil. Net kabul edilenlerin de yarın nasıl bir pazarlık ve hesaplar içinde olacağını, şehit kanlarını veya ümmetin imkanlarını ve umutlarını satıp satmayacağını ya da kandırılıp kandırılmayacağını kimse bilmiyor. Problemin teşhisi aslında çözümü de verir. Tevhid ve vahdet. Tevhidi tüm boyutlarıyla özümseyip hayatımıza geçirmek, sonra Allah'ın ipine, Kur'an'a hep birlikte sımsıkı yapışmak. Bugün Müslümanların kafirler arasında bir selin içindeki köpük gibi, çerçöp gibi olmasının sebebi, düşman edinmeleri gereken kafirleri dost kabul etmeleri ve Müslümanlarla yardımlaşmamalarıdır. Dünyada izzetin, onurun, devletin, ahirette de cennetin bedeli, Allah'ı ve Allah taraftarlarını dost, şeytanı ve şeytanın askerlerini düşman kabul etmek ve dostluk ve düşmanlığı ispatlayacak davranışlarda bulunmaktır.
İnsanımız o hale geldi ki bela kendi evinin kapısına dayanıncaya kadar suya sabuna dokunmamayı tedbir sayabiliyor. Para, pul, araç gereç, sayı, nüfus hesabı yaptığı kadar bile Allah'ı hesaba katmıyor ve korkularının esiri olabiliyor. Okumakla adam olacağına, namazla sadece Allah'a kulluk bilincine ulaşacağına, dua ile aktifleşeceğine, sabırla direnişe geçeceğine, kitapla eşekleşebiliyor, namazla ürkekleşebiliyor, dua ile pasifleşebiliyor ve sabır zannettiği hususla zilleti kuşanabiliyor. Elini taşın altına koyacağına, yüke omuz verip yük alacağına yük olabiliyor. Bir yol bulabileceğine, yol açacağına, yola düşeceğine, yolda düşüyor, düştüğü yerden kalkmıyor, yoldan çekilmiyor, yoldan geçenlere engel oluyor. Yangını söndürmek için eline bir kova su alıp göreve koşmak yerine itfaiyecileri eleştiriyor. Yürüyenin önüne taş, üretenin önüne set olabiliyor. Zihni düşünce, gönlü huzur, eli iş üreteceğine sadece dili laf üretiyor. Bu hale geldi insanımız ve tümüyle yozlaştı Müslümanlarımız. Bu fesadın sorumluları belirli oranda bizleriz. Ayet öyle diyor. İnsanların bizzat kendi işledikleri yüzünden karada ve denizde, şehirde ve kırsalda fesat belirdi. Ki Allah yaptıklarının bir kısmını onlara tattırsın, belki de tuttukları kötü yoldan dönerler. Rum Suresi 41. Müslümanlar olarak başımıza gelen bela ve musibetlerin sebebi öncelikle bizleriz. Ayet öyle der. Başınıza gelen her musibet kendi ellerinizle yaptıklarınız yüzündendir. Bununla beraber Allah çoğunu da affeder. Şura Suresi 30. Yine sana gelen iyilik Allah'tandır, başına gelen kötülük ise kendindendir. Nisa 79. Kafirlerin, dalaletteki kimselerin bize pek zararı olmaz. Bize esas zarar bizden, içimizden gelecek. Kendimizden zannettiğimiz kimselerden sakınmamız gerekecektir. Ey iman edenler, siz kendinize bakın. Siz doğru yolda olunca dalalette olan sapık kimse size zarar veremez. Hepinizin dönüşü Allah'adır. O size yaptıklarınızı haber verecektir. Maide Suresi 105. Düşmanlarımıza Allah'ın yardımıyla gücümüz yeter ama ya dost bildiklerimize? Öyleyse arınıp temizlenmek, yenilenip fıtratımıza dönmek, mağlup olduğumuz bir iki rounddan sonra diğer roundları alıp şeytanın sırtını yere getirmek, yani tevbe edip kendimizi düzeltmek gerekiyor.
Aynen ana ve babamızın dediği gibi dememiz icap ediyor. Adem'le eşi dediler ki, ey Rabbimiz biz kendimize zulmettik, eğer bizi bağışlamaz merhamet etmezsen mutlaka ziyanda olanlardan oluruz. Araf 23. Evet, öldük, bittik, mahvolduk, bizden adam olmaz, dünyamız zillete boyandı, öyleyse ahiretimiz de mahvolursa mahvolsun, ne yapalım? Böyle mi diyeceğiz? Umutlu olan kimse mutlu da olabilir. Umutsuz olan insanın mutsuz olması kaçınılmazdır. İnsanlardan umut kesebiliriz. Hatta mümkün bazılarımız kendisinden bile ümidini kesebilir. Ama insan müminse Rabbinden ümidini kesemez. Rabbinden ümidini kesenler ancak kafirlerdir. Unutmayalım, yoktan var eden Allah, ölüden de diri çıkartır. Kıyameti dünyada yaşıyorsak, yeniden dirilişi de önce dünyada gerçekleştirmeliyiz. Kıyamet, yaratılmışların topyekün ölümünü ifade ettiği gibi ondan daha çok ölümden sonra dirilişi, canlanışı, ayağa kalkışı belirtir. Kıyamet, kalkmak, ayaklanmak demektir. Kıyameti dünyadayken yaşayan kimseler, kaos olarak, fitneler olarak, eşyanın düzeninin bozulması olarak yeniden canlanmalı ve diğer insanları canlandırmalıdır. Kur'an bizi uyanmaya ve göreve çağırıyor. Peki Rabbimiz bize niye yardım etmiyor, bizi niye terk etti? Müminlere yardım vaat edip kendi üzerine görev olarak yazdığı halde niçin ilahi yardım gelmiyor? Bunca cemaatten, bu kadar alimden birine Rabbimiz rahmetiyle muamele edip ümmetin oraya yönelmesine işaret etmiyor. Çünkü biz Rabbimizi terk ettik. O da bizi rahmetiyle terk etti. Biz onu unuttuk. O da bizi yardımını göndermeyerek unuttu. Mecazi anlamda. Araf suresi 51, Casiye 34. Hastalık doğru teşhis edilirse tedavi için yapılması gerekenler de netleşir. Ne mi yapmak lazım? Önce konumu doğru tespit ve tahlil etmek gerekiyor. Akıllıca, çekinmeden. Sonra uzun vadeli programlar, ümmetin ihyası, tevhidi anlayan muvahhidlerin vahdeti, sonra öncülerin şurası ve önderliği, ulemanın beraberliği, kolektif dayanışma ve güç birliği ruhu, ilim, takva, cihat bütünlüğü, Allah'a, onun dinine yardım, ilahi rahmete paratonerlik ve liyakatlik, ümmet içinde öncü bir kadro, ümmet içinde ümmet ve onların İslami değişim ve dönüşüm için planlı, programlı faaliyetleri, niyetlerin, inançların, amellerin, eylemlerin, safların, önderliğin netliği.
Ey iman edenler, siz kendinize bakın der ayet. Yani neme lazımcılık, vurdum duymazlık değildir istenen. Kendine gelmek, kendine bakmak, kendini düzeltmek, kendini kurtarmaktır öncelikli olan. Ey iman edenler, iman edin der Nisa 136. Yani imanın hakkını verin. Nasıl iman edilmesi gerekiyorsa öyle iman edin. Sadece sözde değil, özde de, davranışta da teslimiyet gösterin. Bütün organlarınıza iman ettirip onları Allah'a teslim olan Müslüman yapın. İmanınızı itaatle ispatlayın. Müminlerin geçirileceği sınavlara hazır olun ve imanda sebat edin. Ey iman edenler! <clears throat> Allah'a yaraşır şekilde, hakkıyla nasıl korkulması gerekiyorsa öyle korkun ve ancak Müslümanlar olarak can verin buyrulur. Ali İmran 102'de. Müslüman olarak ölmek istiyorsak yeniden Müslümanlaşmak ve Müslümanca yaşamak zorundayız. Dinimiz bütün Müslümanların kardeş olduğunu bildiriyor. Tefrikayı yasaklayarak Allah'ın ipi olan Kur'an'a tüm Müslümanlar olarak hep birlikte sarılmamızı istiyor. Müslümanlar olarak Kur'an'ın istediği gibi birleşip dayanışma ve vahdet içinde olsaydık çok büyük güç olurduk. Düşünebiliyor musunuz? Dünyanın dörtte birini teşkil eden bir coğrafya, dünya nüfusunun dörtte birine yakın bir, 2 milyara yakın bir nüfus, tek ümmet olarak tek halife etrafında birleşmiş olsalardı, böyle bir dayanışma içinde olsaydık, nasıl bir güç olurduk ve o zaman emperyalist zalimler Afganistan'ı yakıp yıkabilir miydi? Irak'ta 1 milyondan fazla insanımızı öldürebilir, İsrail Filistinli kardeşlerimize böyle vahşice saldırıp zulümler yapabilme cesaretini bulabilir miydi? Suriye kitle imha silahlarını dünyanın gözüne baka baka rahatça kullanabilir, Mısır zindanları Müslüman kardeşlerle doldurulur, ülkeyi hapishane ve morga döndürebilir miydi? Yine Müslüman alimler bulunduğumuz ülkelerde hapislerde ve baskı altında yaşama mecburiyetini duyar mıydı? Problemin teşhisi çözümü de gösterir. Tevhid ve vahdet. Allah'ın ipine hep beraber tevhidi esaslar içinde sarılmamız gerekiyor. Ey iman edenler! Eğer siz Allah'ın dinine yardım ederseniz Allah da size yardım eder, ayaklarınızı sabit tutar buyrulur Muhammed 7. ayette. Müminlerin her şeyden önce yeniden imanını, sosyal, ekonomik ve siyasal yapıyı gözden geçirmesi gerekmekte. Köklü değişikliklere aday olması icap etmektedir. Bunun için de başlanacak yer tevhiddir, şirkin izalesidir, Kur'an'ın özümsenmesi, anlaşılması ve hayata geçirilmesidir. Canlı Kur'an adayları yetiştirerek iman amel bütünlüğüne, takva ve ahlaki erdemlerle örnekliğe önem vermektir. İşte bu özelliklere sahip olan ümmetin içinde tüm ümmeti ve İslam'ı temsil edebilecek öncü insanları başta olmak üzere Kur'an'la kafirlere karşı büyük cihadı gerçekleştirmek icap eder. Kur'an'la yapılan bu cihat kapıları açacak ve Allah'ın yardımını sağlayacaktır. Allah ancak bu aşamalardan geçmiş, kendi dinine yardım edenlere yardım edecektir. Ve Allah'ın yardımına layık olmadan, Allah'ın yardımı gelmeden böyle büyük işleri yerine getirmek, başarmak mümkün değildir. İnşallah kendimize gelmek açısından yeniden Kur'an'a dönelim. Her gün Kur'an'dan almamız gereken nasipleri almak için en az 5 sayfa Kur'an'ın metnini ve mealini birlikte okuyup anlayarak hayatımıza geçirelim inşallah. Rabbimizi razı edecek şekilde hatalarımızdan dönüp mümince yaşamanın mutlaka yollarını bulalım. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kuri'el Kur'an festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil İslam. Sadakallahul azim.